Herkese merhaba arkadaşlar. Evimize ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir kurabiye yapacağız. Ama onun öncesinde bir dinleme kahvesi içeceğim. Şu köşemde gözüküyor mu? Evet. Orada bir dinleme kahvesi içeceğim. Ee, ondan sonra işe başlıyoruz. Buradan hepinizi canı gönülden selamlıyorum arkadaşlar.
Kurabiye yaparken ben de olacağım ha.
Evet, oğluşumla birlikte olacağız.
Unutmayın beni. Beni unutmayın.
Evet, Şef Samet'le birlikte ne yapacağız?
Şef şapkamı da takayım mı?
Hmm.
<laughs> Şef şapkamı da takacağım.
<laughs> Tamam, bizleri takip ederek videolarımızı ne yapsınlar anneciğim? Beğensinler.
Ve abone olsunlar.
Evet. Evet, bugün kuaförüme gittim. Saçımı boyattım. Zaten kahverengini her zaman boyatıyorum. Saçımı boyattım, kaşlarımı aldırdım. Biraz cici kız oldum yani. Evet, kendime de kahvemi yaptım. Köşeme çekildim ve içmekteyiz. Ara sıra da kitap okuyorum. Böyle zaman buldukça işte ev işidir falan bittiğinde veya Samet okulda olduğunda biraz okumayı severim. Mesela şöyle bir kitap aldım. Bunu yeni aldım. Şeker Portakalı. Yani güzel yorumlarını falan takip ettim. Orada güzel yorumlar aldığına göre ben de okumaya karar verdim. Bunu okudum. Gerçek mucize kendine inanmaktır. Bu güzeldi. Yani kendine inancı, işte özveri, yani kendinle barış demeye çalışıyor. Yani bu güzel kitaptı. Yazarına teşekkür ederiz buradan. Şimdi sıra Şeker Portakalı'nda, bunda yani bunu da okuyacağız. Evet. İşte bu kadar. Birazdan yemek pişireceğiz. Bir de Samet tatlı tatlı diye tutturdu. Onun için de bir kurabiye yapacağım. Beslenmesine de koyarım okula giderken. Evet, beslenmesine de koyarım kurabiye okula giderken. Baktım ki Zeytin geçiyor mu? Bazen koşuyor burada. Ona baktım. Zeytin! Zeytin! Bu arada şu sehpalarımı da yeni aldım arkadaşlar. İki tane. Birini buraya koydum. Tekli koltukların arasına. Birini de şu koltuğun oraya koydum. Birazdan gösteririm.
Böyle sehpalar aldım arkadaşlar. İki tane aldım bundan. Şöyle yapıyorsun. Göstereyim, böyle çekeyim. Bak hemen önüne geliveriyor. Yani burada oturduğunda, güzel koltukta oturduğunda hemen yanında sehpa. Güzel işte çayını, kahveni iç. Tekrar böyle it. Böyle duruyor kenarda. Böyle kendisi de hoş. Hah, Zeytin de geldi. Zeytin, sen neredeydin? Zeytin, sen neredeydin aşkım? Sen neredeydin Zeytin? Bu da ikinci sehpa. Bu da böyle iki tekli berjer deniyor galiba. Berjenin ortasına koydum. İsterseniz çevirip şu tarafa çayınızı, işte kahvenizi her neyse için, İsterseniz <laughs> bu tarafa çevirip kahvenizi, işte çayınızı içebilirsiniz. Yani öneririm. Trendyol'undan aldım. Çok da böyle kaliteli çıktı. İkisine iki yüz elli mi ya iki yüz altmış mı? İkisine yani çiftini öyle ödedim. İndirimde. Şu an indirimde yani bakarsanız Trendyol'unda indirimde böyle. Eşim de kurdu sağ olsun. İkisini de hemen eve gelir gelmez kurduk böyle. Yani beğendik. Sade ve e, her zaman kullanabilirsin böyle ahşap gibi şeyleri. Yani modası geçmez diye düşünüyorum. Çünkü ahşap yani alışmışız böyle ahşap şeylere. Şu kumkat ağacının dibine böyle beyaz taşlar alıp böyle dizdim. Çünkü zeytin bunu her seferinde toprağını döktürüyor. Bak kir, kir içinde bütün saksımız lekeli. Bu e, zeytinin marifeti. Üzerinde bakın böyle kum kağıtlarımız var ama daha e, turuncu renk almadı. Daha yeşil renkte böyle gözüküyor. Ha. Böyle çekeyim dostlar. Burada da e, Çin Çin para ağacı galiba. Ha? Çin para ağacımız var. Şurada da deve tabanımız var. Nedense iki, iki dalda böyle kaldı. Ee, başka dalları böyle minik minik var da büyük yok. Şöyle mini mini dibinden tekrar sanki çıkıyorlar gibime geldi. Böyle. Ha, burada da zeytinin hmm, balık oyuncağı var. Şurasında çıngırakı var. Çin çin yapıyor bakın. <laughs> Neler çıkarmışlar kediler için. Köpekler de oynayabilir zannediyorum. Böyle böyle yapıyorsunuz. Kediniz gelirse bakayım bizim kedi nerede? Bakın suratı da böyle. Bizim kedi orada. Ha? Bizim kedi hiç bakmıyor bile bak. Orada kedimiz. Zeytin.
Şunu gösterecektim. Kedimizi almıştım ya böyle birlikte, hatta bunu e, toprağa döktük. E, buğday tohumlarını. Kedi çimi deniyor da ama buğday tohumları çıktı. Bakın böyle hepsi çimlendi. Hatta susuz galiba, bir bakayım buradan. Yo, nem, nemli nemli, daha fazla su vermeyelim. Şöyle yapayım. Bakın bir neredeyse bir beş santim falan ya da on santime kadar uzayanlar var. Bazıları beş, bazıları on. Böyle göstereyim dedim. Şurada da zeytin, şey zeytinimi diyorum ya. Reyhanımı göstereyim bakın. Nasıl çiçeklendi. Yani tohum oluşacak bundan. Tohum oluşunca da tekrar seneye inşallah ekeriz. Dalın, dalın kendisi bak kocaman oldu. Buradan gözükür mü bilmiyorum. Bakayım. Heh, gözüküyor zaten şurada. Dalın kendisi buradan başlamış. Böyle. Burada da hala bu çiçeğim açmaya devam ediyor. Bu da bu da açıyor. Bunlar gene aynı bildiğiniz gibi. Şu süs çamımın nedense e, yaprakları sararıyor. Anlamadım neden ama böyle dökülüyor. Bir anlamadım. Soğuk mu oldu ama soğuk olmaz. Havalar daha çok sıcak burada. Böyle. Şurası da böyle. Bitkilerimi seviyorum. Bu da işte paşa kalıncı. Şu kaktüsümün büyüklüğüne bakar mısınız? <laughs> Kocaman uzadı gitti. Bunlar daha yavru. Bu da büyüdü de biraz ama şu çok büyüdü. Ama bir üç senesi de vardır. Bu bende bir üç sene oluyor. Bende var. Çok da dikenli. Dokunmaya dokunamıyoruz. Isırıyor. Böyle. Gel Samet, düzenleyeyim seni. Olmuşum böyle dur.
Benim şapkam gözükmüyor ama kadrajdan çıkıyor.
Heh. Yo, şöyle gözüküyor. Heh. Ne takalım?
Kimin?
Şef olmuşken tam oldu yani.
Ben mi?
Evet. Tam şef olacağım. Ya bunu biraz şuradan böyle kısaltayım. Tam sana göre olacak anne.
Şef oldum.
Evet, Samet şef oldu. Tamam. Merak ediyor çok benimle bir şeylerle uğraşmaya, böyle hamur falan. <laughs> Gittim buna önlük aldım. Önlükle birlikte olsun. Değil mi anneciğim? Beğendin mi önlüğünü?
Evet.
Üzerinde böyle güzel e, sebzeler mi var üzerinde?
Evet.
Bak, sebzeler.
Meyve de var, elma da var.
Şimdi ne yapıyoruz? Bugün limonlu çatlak çatlak kurabiye.
Kurabiye. Ha, çatlak.
Heyecandan kurabiyemiz çatlayacak. Böyle üzeri çatlayacak heyecandan, değil mi anneciğim? Heh, bunun için şimdi bir kasa alayım.
Ee, çöplerimizi oraya dökelim ya da.
Burada dört tane yumurtalar var. Tabii benim sorunum.
Heh. Dört yumurtamızı kıracağız.
Ya ben kaçayım.
Sonra burada bir üç yüz elli gram pudra şekerimiz var.
Beş.
Onu dökeceğiz. İki porsiyon yapacağız ki hani fazla çıksın da okula falan da götürebilelim diye.
Bir de e, şekerlerimiz.
Heh. Evet. Ee, burada zerdeçal var. Rengi sarı alınsın diye.
Ali zerdeçal.
Evet. Burada zeytinyağımız var. Bir böyle çay bardağı, çay bardağı zeytinyağımız var.
Çay Bir de tabii ki limonumuz var.
Ha, limon ve un da girecek içine.
Evet, onu da girdi.
Tamam, kıralım. Sen buraya gel anneciğim, bu tarafa.
Tamam, tamam. Burada kıracağım mı şimdi yumurtaları?
Ha. Ha. Kırıp içine, öyle değil, masaya vuruyoruz. Ha. Şimdi yavaş ki şeyler dökülmesin. Ben çıkıyor muyum? Evet. Bizde kekten daha fazla kurabiye tüketiliyor. Biliyorsunuz bizde daha çok kurabiye tüketiliyor. Hem de dayanıklı olduğu için böyle kavanoza döküp daha fazla evinizde tutabiliyorsunuz. Bunu çöpe atayım hemen. Şimdi buna bak. Şöyle yıkayayım. Tamam. Boş bakalım kediyle. Gel. Şimdi buraya pudra şekerini dök anneciğim. Heh, yavaş yavaş. O yüz elli gram. Zaten söyledim.
Üç yüz elli gram.
Yavaş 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 şey olmasın. Yavaş. Bunu gibi yapıyor. Şöyle döküldü. Şimdi bu tarafını ben yaparım. Böyle böyle. Şimdi biraz daha
Hani?
Hayır, hayır, sarı oldu. Limon gibi sarı. Şimdi böyle dursun. İki tane, iki tane vanilya, vanilya dökeceğiz.
Ha, aa, onlar benim, onlar benim. Fark etmez.
Ama böyle şey yapma, tamam mı? Uzaktan dökersen o pudra şekeri gibi her yere sıçrar. Onu istemeyiz böyle. İkisini birden. Ha, şöyle ikisini birlikte yapalım. Dur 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 dur.
Ben
Savrulmasın.
Ben şimdi ben karıştıracağım.
Yoksa uçuş yerde en sonunda. En sonunda böyle yapıyoruz. Biraz böyle böyle. Ha, şimdi sen gel. Tamam, dursun, sen otur annem. Şimdi sıvı yağını döküyoruz.
Oo, tamam, tamam, çok rahatlatıyor.
Sıvı yağı.
Evet. İçim geçti.
Şimdi altı yemek kaşığı toz şeker de dökeceğiz. üç yüz elli gram pudra şekeri döktük. altı yemek kaşığı da toz şeker döküyoruz. Bunu unutmuşum. Bu da var yani şeyde, tarifimizde, değil mi Samet?
Hmm.
He. Sen daha böyle dursun ayakta. Anneciğim niye oturdun? Ya da güzel bu tarafa dön de öyle otur. iki,
Üç.
altı, altı. Biz iki, iki porsiyon yapıyoruz ya.
Hı.
Dökeceğiz.
Dört oldu.
beş oldu. Bu da altı. Tamam. Şimdi şekerimizi yerine koyuyoruz.
Annem kayboldu.
Hı, şekerimizi yerine.
Hı? Annem geldi.
Tamam. Şimdi limonumuzu da sıkacağız ama birazdan bunu böyle koyalım.
Ha, limonu ben
Ya da şimdiden sıkalım. Ben edeyim o zaman, sen sık, tamam mı?
limonu evet ben limonu suyunu sıkacağım.
Aha.
Nasıl normal böyle lahmacun yer gibi mi sıkacağız?
Aha. Gel. Gel o zaman şuna sen sık bu tarafta. Ha, burada dur sık. Şu bıçak burada dursun.
Niye? Buna mı?
Ha, nasıl sıkacağım biliyorsun şöyle.
Böyle.
Ha. Bastırıp sıkacağım. Tamam. Ben de şekeri çırpayım. Bu tarafta hep görünsün başı dışı. Gelebilir. Yüzünü. Ha, öyle. Öyle yapayım. Şef Samet'i daha yakından görün. Yap yap anne. Onun suyu bittiyse ikinci dilimi alabilirsin.
Evet.
İkinciyi al.
Dedim.
Heh.
Şöyle içeride göstereyim.
Heh. Tamam tamam, gözüküyor gözüküyor. Sen yap. Bu tarafa dön, ben göreyim seni. Şef Samet ne yapıyor acaba? Bak sen Şef Samet. <laughs> Şef Samet'ten kurabiye tarifleri. Bu neydi? Heyecandan ne olmuş kurabiyemiz?
Kırılmış.
Çatlamış.
Ay çatlamış.
Böyle.
Böyle e, izler olacak yani. Çatlamış kurabiye.
Evet. Şef Samet iş başında. Şef Samet önlüğünüze bir bakalım.
Şu Şef Samet değil, Propaganda iş başında.
<laughs> İyice iyice bastırın bastırın bastırın.
Tamam, bitti.
Bitti mi? Tamam. Kameramızı yerine koyalım.
Ben aa, yaparım ben bunu.
Güzel güzel. Ben tatlı kaşığı.
Haydi zerdeçal, haydi ben zerdeçal.
Heh, şimdi sen burada yapabilirsin. Ben kaşık alıp zerdeçal dökeyim.
Ben de zerdeçalı ben dökeyim mi?
Sen sıkıyorsun ya annem.
Tamam sıkarım. Karşımda ya. Ta suyu bitene kadar.
Şöyle bir. Hı, dök sen.
Sıktık, tamam.
Hı.
Tamam mı?
Sen yaparsın.
Bakalım.
Çok, çok güzel yaptın değil mi?
Ne gerekiyor?
Çok güzel yaptın değil mi? Evet evet. Duyuyorum, çok güzel yaptın diyorsunuz.
Hı hı.
Duyuyorum yani.
Güzel ya. Mutfakta çareler bitmez, değil mi?
Hı. Hı, limonumuz da oldu.
Tamam.
Ben karıştırıyorum.
Karıştır.
Abur cubur yiyorum ama siz hep sağlıklı beslenin. Tamam mı? Ben artık tuvalethanım. Ben bir kameraya gitmek istiyorum. Kamera yapıldı.
<laughs> Ne yaptın ki kameraya yamuldu acaba?
<laughs>
Acaba? Sen neden sağlıksız besleniyorsun acaba Samet Bey?
Bitki yiyorum.
Ne bitkisi?
<laughs>
Nasıl bitki? Gerçekten neden sağlıksız besleniyorsun?
Limon bitkisi.
Hı?
Ha?
Anlatır mısınız? Neden? O iş nasıl oluyor? Heh, Samet koy onu şimdi.
Ondan sonra biz de babam, annem ve ben bir tadalım dedik. Ondan sonra alıştık buna. Ondan sonra abur cuburlar falan. Abur cubura da o da ya, hani, an, şey yaptı işte. İşte öyle öyle alıştık. Annem de abur cubur yiyor, babam da. Ve ben de. Kahve demek. Konfi. Hani perfect diyor ya işte onda hani böyle e, konfi diyerek döküyor işte o kahve, bu da konfi.
Şimdi.
Tamam tamam tamam.
Hı. Şimdi gel Samet. Un, un eleyeceğiz.
Şimdi on, on.
Heh, böyle göstereyim.
Bu böyle süzmeklerin böyle büyüğü var, tamam mı? Hani sonra tutacak yeri yok. Onu böyle tabağa böyle duruyor, sonra duruyor, döküyorsun.
Güzel. Unumuzu eliyoruz Şef Samet'le birlikte.
Tamam. Hadi yap.
Alkış.
Hadi yap yap.
Ama çok e, şey yapmayın Şef Samet, ay şimdi şeyimiz var ya, unuttum.
Bak. Bak böyle dur.
Tamam.
Şaka yaptım, durayım.
Nasıl? Böyle durmuyor tamam.
Ben şöyle.
Böyle ölçeğimiz var. Ölçeğimizle birlikte döküyoruz. Doğru ortaya ortala döküyoruz.
Bu
Ve şöyle eliyoruz.
Böleceğimizi hatırlarsınız. Hani bir tane videoda böyle kürek kırılıyordu. Bir liralık kürek al diyordu ya.
Hı hı.
Buyur abi diyordu. Ondan sonra bir lira kürek bu kadar mı? Bir lira boşanmak diyordu.
Evet. Şimdi gözüküyor böyle eliyoruz.
Diyordu ki bu adam, bu adam zam geldi.
Hı. Tut, tut Şef Samet.
İşte o şey buydu.
Samet.
Samet.
Tut şunu. Tut Samet. Tut, ben spatulayı da alayım.
Tut şunu şunu düşelim abi.
Spatulayı alayım. Bunu böyle biraz yakınlaştırayım, bizi görsün.
Kapatalım.
Bak, gözü görüyor mu seni? Heh, görüyor. Azıcık da yukarı yapalım. Heh. Şimdi ben spatulamızı alayım. Karıştırıyoruz.
Ben iki dakikaya bir yere gidip gelirim.
Tamam. Şey, bu, bunu da alabilirsiniz Samet Bey. Kabloyu da götürebilirsin. Ben oturayım biraz. Ben bunu karıştıracağım. İyice. Yavaş, dikkatli al kabloyu.
Ha?
Ne oldu?
Hiç.
Hı.
Zeytin nerede?
Bilmiyorum.
Aha, yine aynı yerde.
Oy ben seni.
Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Hardal rengi. Hardal rengini sevsem de bu, bu renk e, giysiler pek bana yakışmadığı için tercih etmiyorum. En çok da kendime kırmızı rengi yakıştırıyorum. Kırmızı ve siyah benim rengim. Böyle eliyoruz. Elemek ne için? Böyle hani içerisinde hava hava dolaşımı olsun diye e, elemek gerekiyor. Yoksa ki elemeden de yapılabilir. Hem içerisinde ne bileyim kırıntı olur. Hatta ufak böcek olur. <laughs> Onları kekimizi, kurabiyemizin içerisinde olmasını istemeyiz yani. Değil mi Şef Samet? Diyorum ki kekimizin içerisinde böcek olmasını istemeyiz değil mi?
Ne?
Böcek.
Olsun. Çek.
Şunu, şunu elemezsek onun içerisinde atıyorum böcek varsa o ne olacak? Bizim yiyeceğin içerisinde. Sonra bizim de midemiz, köpüğümüz.
Arre.
Evet. He. Şimdi kurabiyeye ara verdik. Eşim gelmesine az kaldı. Yani az kaldı derken üç dört saat var. Ee, yemek yapalım dedim. Geldiğinde yemeğimiz olsun. Değil mi oğlum?
Evet. Yandı öyle.
Ne günde? <laughs> Ne günde tereyağlı.
Ben çektim sonra.
Etimizi böyle etimizi sadece et kavuracağım.
Et.
Yanına salata yapacağım öyle yani. Başka bir e, değişik bir şey yapmayacağım. Etimizi dökeceğiz. Şef Samet, sen de yiyecek misin bu yemekten?
Hı, yok.
Babanla birlikte.
Yok ben doygunum.
Hı?
Döküşünü iyi izleyin neyse.
Hı hı.
Tamam.
Şimdi bunu böyle kavuracağız. Hı. Ben çıkıyor muyum annem?
Bakayım evet seni ben bazen çekiyorum.
Tamam. Şimdi de kavrulsun. Ben kurabiyeme tekrar. Evet kızlar, kurabiyelerimizi böyle kündeledik. Ufak ufak. Şimdi bunları ee, şey neydi adı? Hmm, pudra şekerine bulayıp tepsiye dizeceğiz. Böyle yapayım. Böyle şöyle şöyle dizeceğiz. Şu şekilde dizmeye devam ediyorum. Evet, tepsimiz doldu. Şimdi doğru fırına. Fırına koyduk kurabiyelerimizi ve nerede yüz seksen dereceye ayarlayacağız. Neredeyse iki yüz. Şöyle yeterli bence. Ha? Evet, öyle yeterli.
Evet, dünkü pişirdiğimiz kurabiyenin yaklaş biraz. Kurabiyenin tadına tabii ki birlikte bakacağız. Önce dokusunu göstereceğim. Dokusunu derken hani nasıl pişti diye. Yaklaştır annem. Biraz sert ama bu ağızda dağılıyor, böyle oldu. Heh. Böyle bakınız. Tabii ki yanında kuşburun, kuşkonmaz çayımla birlikte tadına bir bakayım. Bence denemelisiniz, mükemmel olmuş.
Bana da versene.
Hı, ben de alayım. Mükemmel olmuş. Tam da bu yağmurlu havada yanında da kuşkonmaz çayımızla birlikte. Değil mi oğluşum? Çayı da biraz içelim.